Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere işin uzmanlarıyla burada röportajlar gerçekleştiriyorum. Bugün neyi ele alacağız, hangi konuyu ele alacağız? Şu an bir salgın içerisindeyiz, küresel bir salgın içerisindeyiz. Yurt dışına nasıl gidebilirim? Bu yurt dışına gidişlerde yapmam gereken neler olacak? Vize alırken herhangi bir sorunla karşılaşacak mıyım? Covid-19'un buna etkisi neler? Bunu yurt dışı eğitim danışmanı Erman Taşpınar, danışmanlık hizmetinin de sahibi, kendi ismiyle bir şirketi var. Erman abiyle birlikte değerlendireceğiz. Erman abi hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk Furkan Bey.
Erman abi, biliyorum ki benim hayatımda da çok önemli bir yere sahipsin. Çünkü kariyerim adına bunu söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü ben yurt dışına ilk senin desteğinle çıktım. Çünkü hayatımda hiç yurt dışına çıkmamıştım. İlk gittiğim yer Portekiz'di ve Portekiz'de neler yapacaktım, hangi evrakları toplayacaktım, işte nasıl olacak bu iş, konsolosluğa nasıl gideceğiz, nasıl oraya bir randevu alabilirim.
Evet,
Bunların hepsini bana açıklayıcı bir şekilde anlatmıştım ve çok yardımın dokunmuştu bana Konya'dayken. Bundan dolayı da yine burada da teşekkür etmek istiyorum.
çok mutlu oluruz.
Şimdi şöyle başlamak istiyorum. İzleyiciler tabii ki seni tanımak istiyordur diye düşünüyorum. Kendinden kısaca bahseder misin?
Merhaba Furkan öncelikle. Sözlerime başlamadan önce sana çok teşekkür ederim böyle bir fırsatı bize verdiğin için.
Ne demek?
Portekiz dediğin bizi çok önceki yıllara götürdü. Çok keyifli zamanlardı. Seninle çalışmak da çok güzeldi. Çok keyif alarak vize danışmanlığını yapmıştım o zaman da. Kendimi tanıtacak olursam eğer, Erman Taşpınar, 1990 Konya doğumluyum. Orta öğretim ve üniversite öğretimime kadar eğitimimi Konya'da aldım. Daha sonrasında belli bir dönem Amerika için gittim. Geldikten sonra da kendi işimle beraber şu anda hala mevcut bir şekilde devam ediyorum. Birkaç sektörde danışmanlık yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi de senin de az önce bahsettiğin gibi çok merak edilen şu andaki vize danışmanlığı yapıyoruz. Bu şekilde de şu anda devam ediyor.
Gayet güzel. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum abi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Şimdi ilk başta şunu da konuşmak istiyorum. Salgının uluslararası ulaşıma etkisi nasıl oldu?
Tabii.
Yani Konya dışında birçok yere de hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Şu an için ne durumdasınız?
Şöyle Furkan, şu anda Konya'da ikamet ediyoruz. Ofisimiz de Konya'da ama Türkiye'nin birçok şehrine şu anda danışmanlık veriyoruz. Özellikle vize konusunda. Şöyle ki Covid-19 salgını başladığından beri birçok ülkeyi etkilediği gibi bizim ülkemizde çok fazla etkiledi. Bununla beraberinde Covid-19 salgının yayılması üzerine ülkeler kapılarını kapattılar. Kapılarını kapattıklarından dolayı vize alma süreçlerini de durdurdular. Hala da şu anda devam ediyor durdurma süreci. Önümüzdeki günler içerisinde açılmasını beklemekteyiz. Covid-19 salgının şu anda bir düşüş içerisinde olması hem bizleri umutlandırıyor hem de bir an önce eski normal hayata dönme çabası içerisinde olmayı çok istiyoruz.
Covid-19'u atlatma evresine girdi yani ülkeler. Tabii ki kimi ülkelerde top noktada hala düşüşe geçmedi ama genel olarak şu an dünya üzerinde böyle bir izlenim var.
Hı hı.
Bu süreçte vize almak isteyenlerin, özellikle Türkler için vize almak isteyenlerin yapması gereken ekstra durumlar var mı?
Evet.
Tabii ki konsolosluklar şu an öyle bir talebe girmemiştir. Çünkü hala salgın devam ediyor. Ama bir öngörüm var mı bununla ilgili?
Furkan, zor bir süreçten geçiyoruz. Her sektörde öyle. Bizim kendi sektörümüzde şu anda inanılmaz zor bir süreçten geçiyor. Çünkü Covid-19 salgını başladığından ilk etkilenen sektörlerden bir tanesi bizim kendi sektörümüz oldu. Şu anda vize aşamalarında illaki değişiklikler olacak ama şu anda bir şey söylemek yanlış olur. Hani bunu ilerleyen zaman belirleyecek. Şu anda hiçbir konsolosluk belli kararlar almış durumda değil. Bunu önümüzdeki zamanda konuşmak, varsayımlarda bulunmak daha doğru olur ama eski normal vize süreçlerinin olmayacağını şu anda beklemekteyiz. Bu ülke bazında da değişebilir, değişiklik gösterebilir. Bunu önümüzdeki süreçlerde açıklamalar yapıldıkça biz de buradaki izleyicilerimize tek tek bunları paylaşacağız. Ama şu anda bir şey söylemek hem kendi açımızdan hem ülkeler açısından, konsolosluklar açısından yanlış olur. Bunu ilerleyen süreçlerde onlar paylaştıkça biz de buradaki bütün izleyicilerimize tek tek paylaşmayı düşünüyoruz.
Evet. Şimdi yani aklıma şu da geldi.
Hı hı.
Örneğin yurt dışına çıkacağız. Schengen vizesi alacağız, örnek veriyorum.
Evet.
Birçok evrak isteniliyor zaten konsolosluk tarafından.
Hı hı.
Tahminince öngörün olarak acaba şeyi de isteyecekler midir? Bir sağlık raporu, Covid-19 testinden geçti ve negatif gibisinden böyle bir tahminin var mı? Böyle bir evrak istenilebilir mi onların arasında?
Aynı evraklar tabii ki istenecek Furkan. Yalnız bunun yanında dediğin gibi ekstra evraklar da istenecek. Bunlardan bir tanesi dediğin gibi sağlık raporu olabilir, Covid-19 testi olabilir.
Hı hı.
Bunları isterken belki havalimanında da bunu yapabilirler. Hani uygulanan testler var şu anda, Covid-19 testleri var. Havalimanında da uygulanabilir. Buradan vize alma sürecinde de bunu uygulayabilirler. Ama bunu önümüzdeki süreç gösterecek dediğimiz gibi tekrardan. Ama ekstra evrakların isteneceklerini biliyoruz şu anda.
Şimdi hep Covid-19 ile ilgili konuştuk. Biraz da genel konuşmak istiyorum.
Hı hı. Tabii.
Zaten yıllardır bu işi yapıyorsun. Danışmanlık, vize danışmanlık hizmetini yapıyorsun, sürdürüyorsun Konya'da ve birçok ülkemizin birçok şehrinden de talepler oluyor danışmanlık şirketinize.
Evet. Hı hı. Evet.
Türkler, sen hani şöyle bir ölçüp tarttığında Türkler en çok hangi ülkeyi tercih ediyor yurt dışına gitmek için?
Türkler en çok hangi ülkeyi tercih ediyor? Bu ülkesine göre, ya ülkesine göre demek yanlış olur belki ama hangi amaçla gittiğine göre değişiyor. Ama abi en çok hangi ülkeye gidiliyor dersen şu anda talep gören ülkelerin başını Schengen ülkeleri çekiyor. Eğitim amaçlı gidenler var, turistik amaçlı gidenler var, ticari amaçlı gidenler var. Biz şu anda Konya'da ikamet ediyoruz. Gelişmiş de bir sanayimiz var şu anda Furkan. Ama Afrika ülkeleri de şu anda rövanşta, ticari amaçlı çok fazla gidenler var.
Hı hı.
Ama ilk başta rövanşta olan ülkeler tabii ki her zaman olduğu gibi Schengen ülkeleri. Bunun yanı sıra Amerika ve İngiltere'de bu ülkelerin başını çekmektedir. En çok tercih edilen ülkelerden bir tanesi ama üç farklı faktörde bunu değerlendirebiliriz. Hani turizm, eğitim ve ticari amaçlı olarak.
Hı hı.
Bunlar kendi aralarında da farklılık gösteriyor her zaman için.
Anladım.
Furkan Bey.
Beni biraz şey şaşırttı ama Afrika ülkelerine gitmesi Türklerin ticari amaçlı.
Hı hı.
Yani tabii ki Avrupa'ya gidenler oluyor.
Ya, ticari amaçlı hı hı. Tercih ediliyor Furkan. Tercih edilmesinin sebebi şu, bizim danışmanlık alanlarımızdan bir tanesi de dış ticaret. Güzel bir pazar olduğundan dolayı hani bildiğin üzere dış ticaret alanı artık hani burada mailleşme yollarıyla değil de gidip orada face to face yüzle görüşerek daha hızlı bir şekilde yol kat ediliyor. Bundan dolayı da hani güzel bir pazar, Konya sanayi bölgesi bundan dolayı tercih ediliyor Konya'da. Ama Türkiye bazında bakacak olursak tahminimce Schengen ülkeleri, Amerika ve İngiltere bunların başını çeker. Bunların yanı sıra Asya ülkeleri de şu anda rövanşta. Asya ülkeleri de tercih ediliyor. Asya ülkelerinin birçoğunda vize uygulaması olmadığından dolayı biz en çok şu anda Schengen ülkeleri, Amerika ve İngiltere vize talebinde bulunuyorlar. Bu şekilde de danışmanlığımız şu anda devam ediyor.
Bunun yanı sıra biraz da Amerika'yla ilgili konuşmak istiyorum. Sanırım Amerika'ya gitmek isteyenler de tabii ki çok fazla Türkiye'de.
Tabii ki.
Bildiğim kadarıyla Green Card bu sene için iptal mi edildi, ertelendi mi?
Hı hı.
Öyle bir şey var sanırım. Orada bir şey var salgın sebebiyle.
Şu an ertelenmiş durumda.
Salgınla birlikte Amerika'ya gidenleri de neler bekliyor acaba? Bunu da merak ettim.
Şöyle Furkan, diğer ülkeler olduğu gibi Amerika'da şu anda vize alma süreçlerini durdurdular. Bildiğimiz üzerine 3 Temmuz'da vize alma süreçlerini tekrardan başlatacaklarını biliyoruz şu anda.
Hı hı.
Amerika'ya giden kişileri neler bekliyor? Diğer ülkelerdeki uygulamalar Amerika'nın yapacağını şu anda biz bekliyoruz. Tabii bu salgının sürecine göre de değişiklik ve farkındalık göstereceğini bekliyoruz. İlerleyen süreçlerde Amerika'nın da Covid-19 salgını üzerine nasıl bir tedbir alacağını, girişlerde çıkışlarda nasıl uygulamalar uygulayacağını onu ilerleyen zamanlarda tekrardan göreceğiz.
Bu güzel bilgiler için ben çok teşekkür ederim Erman abi.
Rica ederim. Rica ederim her zaman.
Buradan da izleyicilerime de söylüyorum. Zaten iletişim bilgilerini de aşağı yazacağım. Çünkü bu konuyla ilgili hiç bilgisi olmayan, yurt dışına çıkmak istiyorum ve ne yapmam gerekiyor hiçbir şey bilmiyorum diyen insanların danışması gereken bir yer var.
Hı hı.
Sizin adresiniz. Ondan dolayı ben kesinlikle önereceğim arkadaşlarıma da.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ki önerdim çünkü birçok insan oldu.
Her zaman.
Buradan da izleyicilerimize de söyleyelim. Tabii benim ismimi söylerlerse de <laughs> öyle bir reklam var ya. Bir reklam yaparlar ya öyle.
Doğru.
Benim ismimi söyleyene %30 indirim falan. <laughs> Tabii ki Erman abinin her zaman bir yardımcı olacaktır diye düşünüyorum ve biliyorum da.
Elimizden gelen neyse yardımcı olmaya çalışırız her zaman.
Ondan dolayı çok teşekkür ederim Erman abi bu güzel bilgiler için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Güzel bir sohbet havasında geçti. Ama dediğimiz gibi Furkan, hani burada çok genel konuştuk. Çok fazla içeriye girmedik.
Evet.
Merak edilen ne varsa vize konusunda sormak isteyip soramadıklarını, soru işareti olanların biz buradan memnuniyetle cevaplarız her zaman için. Bize buradan ulaşabilirler. İsminle ulaşabilirler. Memnun oluruz her zaman için. Gelen ne varsa sonuna kadar her zaman izleyicilerimize, müşterilerimize destek olmaya çalışıyoruz. Net bilgiler vermeye çalışıyoruz. Sizden gelenlere de, senden gelenlere de, isminle gelenlere de her zaman için yardımcı oluruz.
Çok teşekkür ederim. Özellikle çevremdeki insanlar, özellikle Türk gençleri diyeyim, yani Türkiye'deki gençler yurt dışına çıkmayı çok istiyorlar.
Rica ederim.
Tabii ki onlar da dil öğrenmek istiyorlar.
Evet.
Tabii ki onlar da yurt dışında okumak istiyorlar. Daha farklı bir kariyer elde etmek istiyorlar.
Hı hı.
Ondan dolayı sadece istemekle kalıyorlar aslında biraz da. Yani şunu söyleyebiliriz. Ellerinden tutan kimse olmuyor. İşte hangi projeler var, nasıl başvurabilirim, işte vize sürecinde neler yapabilirim gibisinden özellikle sorular oluyor çok fazla üniversite öğrencilerinden.
Evet.
Yine aynı şekilde seninle irtibata geçerler diye düşünüyorum. Çünkü ben de üniversitedeydim. Üniversitemin son senesinde Portekiz'e gittim ve ben de hiçbir şeye hakim değildim, bilmiyordum. Yani ilk pasaportumu o zaman almıştım. Vize sürecini beraber yürütmüştük ve sonrasında Portekiz'e gitmiştim.
Evet.
Tabii o 2 günlüktü. Maç için gitmiştim Konyaspor'un. Ama sonrasında tabii uzun bir macera olmuştu benim için ikinci vize Portekiz'de.
Evet.
Doğru.
Ondan dolayı gayet güzel günlerdi.
Doğru söylüyorsun.
İnşallah Konya'ya geldiğimde de görüşeceğiz, buluşacağız Erman abi. Çok teşekkür ederim tekrar.
Furkan, her zaman bekleriz. Seni çok özledik. Biz özellikle ekip arkadaşlarımızla beraber.
<laughs>
Dediğin gibi hani biz bunlarla çok fazla sıklıkla karşılaşıyoruz. Herkesin bunlarla alakalı soruları var. Nereden başlayacaklarını, nasıl başlayacaklarını bilmiyorlar. Biz buradan bize talepte bulunan herkese elimizden gelen bütün desteğimizi her zaman için vermeye hazırız. Hani elimizden gelen bütün destekle beraber doğru yönlendirmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi hani elimizden gelen ne varsa o şekilde yönlendirerek adım atmaya her zaman için hazırız. Elimizden gelen bütün her şeyde karşımızdaki insanlar için feda etmeye hazırız şu an için.
Çok teşekkür ederim Erman abi. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Bu röportaj için de tekrar çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün evet son cümleni almak istiyorum lütfen.
Biz çok teşekkür ederiz Furkan, böyle bir fırsatı verdiğin için. Çok keyifli bir konuşmaydı, görüşmeydi. Sohbet havasında geçti. Biz çok teşekkür ederiz. Başarıların devamını dileriz.
Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek, ne demek.
Rica ederim.
Bugün vize sürecinde salgının etkisi neler? Acaba ilerleyen süreçlerde değişiklik olacak mı? Bunlarla ilgili Erman Taşpınar'la bir röportaj gerçekleştirdik. Umarım işinize yaramıştır. Umarım akıldaki soru işaretlerine bir cevap bulabilmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.